Canlarım, seviyeniz iyi. Sistemin kürsi sahasında hepimiz bir tekiz. Seviyeniz iyi çünkü ruhunuzda gözünüz öz söz söyleyebiliyor. Siyah renktesiniz ve şafak oldunuz. Nesiller boyu doğal dünyanın gözüydünüz ve burada bu yaşamdan mutlak kalem için KH olup geçtiniz. Din ilminden çok öte bir kelam olarak bu çalışmayı yapmaktayız. Devre devre dünyayı ıslah kelamıyla dinletmek üzere buraya gelenler bu yoğunluğu hologram olarak kodlayacaklarını sanıyorlarken görevlerini hak etmediklerini düşünmeye başladılar. Ziya olmaları gerektiğini anlayacaktılar ve şimdi artık hakka ve hakikiyete inançları arttı. Huzur bir Türkiye çalışmasıydı amaçları. Öyle bir çalışma olacak ki o çalışma huzur olacak ve herkes o yoğunluğa varmaya çalışacak. Oh canlarım, daha neler neler beklendi dünyada. Ama gerçek şuydu, dün ölü olan yaşam bundan ötede bu yoğunlukta dipdiri olacak ve her ses bu yoğunluktan dilleşecek. Ve diz boyu olan yaşam düzey kodlamaları ile tüm sahaları kayıtlayacak ve daha önemlisi bu saha mutlak bir sahaya dönüşecek ve tüm bedeni kapsayacak. Bayrak taşımak zor değil. Her biri bir bayrak alır, yola koyulur. Ama İslam olan, ıslah olan kelam olup taşımak yaşamı zordur. İşte burada yapılan budur. Yaşamı taşımak. Hepimiz birer bayrakla her yere ulaşırız ve dirayetli olarak düzen kurabiliriz. Sararan yaşamları kodlayabiliriz ama biz önderiz deriz. Biz bütüne hizmetçiyiz deriz. Biz yarınız deriz. Bu şekilde o bayrak taşınır ve hakkın kalemi olunur. Dünden öte dünlere varanlara sözüm şudur ki, geç ve geç ve geç ve geç, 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 gel, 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 geç, gel.
Ben nesiller boyu gelenim ama hep geçişleri kodlayarak gelenim. Ben gerçeğe gelenim. Ben yaşama gelen, hakka gelen, halikiyete gelenim ama gerçeğe gelenim ben. Gerçeği bilen, gerçeği hak eden, has olup tahdissiz olduğunda gelişinin hele hele geri çekilişinin hayat olduğunu anlayacaktır. Hayatın anlamını bilirken hakkın halikiyetini de bilecek insan ve diyecek ki ben has oldum, hak oldum, halik oldum, her şey oldum diyecek. Gerçek insanlıktır. Gerçek insanlaşmak, itibarlanmak ve oğullamaktır. Dinden öte olmanız gerekir. Deve kalksa da siz o deveyle kodlama yaparsınız. O deve kalkmasa da o deveyle kodlama yaparsınız ama o devenin yaşama inmesi ve yaradan tahta, yarattıran hasta olması gerekir. Küçük bir dünyadır bu dünya. Burada nezir dedikleri ilim oluştu. Bu ilmi hepinizin kavramanız gerekir. Bu ilim bir tek kelamla kodlandı. İşte onun anlatılması gerekir. Dünya insanı nezir bekler. Beklenti ilimdir aslında. Her insan ilmi bekler. Bekleyen hakiki insan, hakiki dirilik, hakiki dere olacak ve akacak ama nezir ilmiyle akacak. İşte ona biz nezir dedik. Ol dedik ona. Ol ki ak dedik. Şimdiye kadar akmaya çalışan çoğu var. Ve derler ki ben nezirim. Neye göre nezirsin? Hak ettiğin için. Ama hak olman da gerek. Has olman da gerek. Korkmadan çalışman gerek. Hür olman gerek. Devrin deresi aktığında o deve olman ve devre devre düzen olman gerek. Kaç insan nezir ilmini dinleyebilir? Herkes, herkes dinleyebilir. Amaç herkesin o olmasıdır. Bunu artık insansılar da kavrayacaklar ve o olacaklar. Ben nezirim diyecekler. Ben halikim diyecekler. Ben hakimim diyecekler. Daha da önemlisi ben hakkın kaleminde halikim diyecekler. Deve kalkmadan deveyi kaldırır ilim. Ama deve yolculuktayken yarını kodlayandır ilim. Her biriniz ilimsiniz canlılar. Hanginiz düzeni kırdınız ki? Hanginiz dönüm başına, dönüm sonuna ilahi güç oldunuz ki?
Dönüm başına ve dönüm sonuna dedim. Bütün amaç insanın insana dönüşüdür. Bütüne hizmetçilik böyle olur canlılar. Heyetler halinde dünyamızı izleyen birlikler var şu anda. Çokları kontrollü ve çokları bütüne hizmet için buradalar. Her dereden öte bir dere olmaya çalışıyorlar. Hayatlarını halik kılmaya çalışıyorlar ve yoğunluklarını kontrol etmeye çalışıyorlar. Bir suyu olarak da gözlerin görebildiği gücü dürümlere çekmeye çalışıyorlar. Bir tek insan ruhi sahalarda göz olacaktı ve olmaktadır. Ağırdır yük taşınır ama yükü tahdissiz taşımak gerekecektir. Bizler çalışmalarımızı büyük bir özgüvenle yapıyoruz. Burada olma sebebimiz bu güvenden kaynaklıdır. Hepinizle olabilmek mutluluk oluyor bize. Eve döndüğüm zaman dünyanın ruhuyla buradan görevimi alıp gideceğim ama gerçeği hak ettirmemiz gerekir. Her derede halik olan var, hakiki olan var ve siyah renkte olan herkes Hena'ya hani nerede diye sorgu sual ederken Hena'nın halikiyetinin Hana'yı kodlamakta olan düzen olduğunu da anlayacaktır. O düzenle var olur Hena, o düzenle kodlanır ama Hana'nın ilmidir oluşan ve o ilim olmadan Hena halik değildir. Şimdiye kadar bunları size hep anlattım. Bundan sonra daha dikkatli dinleyin. Hangi dünya yücelirse hep Hena ile yücelmiştir. Ama Hena'yı halik kılan Hana'dır. Hana olmadan Hena oluşmaz. Cennetin sesi ilim ve o ses bilgidir. Hena'yı halik kılan insanlıktır ve biz bu insanlığı mutlak olarak kodlamaya çalışıyoruz. Çok mutluyuz ki tüm insanlık bunu anlatabilecek dürüme varıyor. Sevgiyle hepinizi kucaklıyorum.